Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Çankaya'da bulunan Classis Kuaför'deyiz ve yanımda işletme sahipleri Adem Bey ve eşi Şirin Hanım var.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Öncelikle sizden başlayalım isterseniz Adem Bey.
Buyurun.
Adem Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
otuz üç yıldır bu meslekteyim. Ee, İstanbul'da yetiştim, İzmir'de çalıştım, Almanya'da yetişti, Almanya'da çalıştım. Kendi işimde çok iyiyim. Onu da söyleyebilirim yani.
Uzun yıllardır aslında bir tecrübeye sahipsiniz değil mi? Uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Evet, evet. otuz üç yıldır.
Maşallah.
otuz üç yıl oldu, evet.
Peki Şirin Hanım kimdir ve Şirin Hanım sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Ben de doksan dokuz yılından beri sektörün içerisindeyim. Ee, bir sene, bir buçuk sene ara verdim çocuktan dolayı. Ee, aşağı yukarı yirmi yıldır, evet yirmi yıldır bir sektördeyim.
Şimdi tekrar yine değil mi eşinizle?
on yıldır da eşimle birlikteyim. Bu sektör içerisindeyim. Ee, yıllardır çalışıyoruz.
Biraz işletmenizden bahsedecek olursak buraya gelen müşterilerimiz ne gibi hizmetler alabiliyor Adem Bey?
Ee, omre yapıyoruz. Röfle, kesim, boya, e, kaynak. E, yani her şey var.
Saçla alakalı değil mi? Her şey mevcut burada aslında bakarsanız.
Saçla alakalı. Evet evet her şey var, her şey var.
Siz yaptığınız işlemlerde kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz Adem Bey?
E, markaya dikkat ederim. Ondan sonra yani kalitesiz bir mal salonuma sokmam.
Kesinlikle.
Kesinlikle sokmam. Zaten müşterim de kalitelidir. Ne istediğini bilirler. Ee, ben de yapacağım şeyi yaparım. Eğer müşteri dip boya gelmediyse mesela kesinlikle önermem ve yapmam da.
Peki iletişim numaralarımız ve sosyal medyalarımızı da buradan paylaşalım. İzleyicilerimiz de sizleri takip etsinler.
Tabii ki beş yüz elli beş dokuz yüz doksan dört on yedi otuz altı.
Numaradan size ulaşabilirler.
Bu cep telefonumuz, e, normal iş yeri telefonumuz da dört yüz kırk seksen bir yirmi altı.
Sonuçta bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bizim özelliğimiz, e, müşteriye yıpratmamak ve müşteriyi üzmemek, elimizden geldikçe memnun bırakmak ve saç olayında ve, e, manikür pedikür olayında da Biz bambaşkayız.
Kesinlikle siz zaten hem eşiniz Şirin Hanım hem siz uzun yıllara dayanan gerçekten bir tecrübeye sahip olduğunuz için e, izleyicilerimiz de buradan güvenli bir şekilde buraya gelip istedikleri hizmeti alabilirler.
Evet. <laughs> Aynen, aynen. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. İşimin uzmanıyım.
İşimin uzmanıyım.